Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Bugün kahraman milletimizin büyük önderi, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü sonsuzluğa uğurlayışımızın 82. yıl dönümü. Onun 1938 bir 10 Kasım sabahı sona eren maddi hayatı şimdi yüreklerimizde, beyinlerimizde Mustafa Kemal ideali olarak yaşıyor.
Yıl 1881. Kiraz mevsimi. Vakit alacakaranlık. Gök yerine gerine uyanıyordu ve ansızın sarı, gür bir rüzgar esti dalga dalga. Kiraz ağaçları meyve yüklü pıtrak pıtrak. Gün ağardı taze apak.
Selanik bir büyük liman. Selanik bir büyük şehir. Şehirde mahalle, mahallede iki katlı ev. O evde Türk milletinin kaderini değiştirecek bir çocuk. Mustafa Kemal.
O tarihe sığmaz Türk. O şanlı Atatürk. Varlığıyla bana gurur veren, iyi ki bu vatanın evladıyım dedirten.
Umudun adı Mustafa Kemal. Kurtuluşun adı Mustafa Kemal. Şahlanışın adı Mustafa Kemal. Özgürlüğün, sevdanın adı Mustafa Kemal.
Tükenir elbet. Gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan toprakları cömert, kutsal bir ateşim ben. Sönmez, inanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Mustafa Kemal'i sevmek sevdasını vatan, sevdasını namus, sevdasını bayrak, sevdasını Türkiye bilmek.
Ölümsüzlük bedenin sonsuza dek yaşaması değildir. Yaşıyorsa fikirlerin, yaşıyorsa eserlerin. Düşüncelerini yaşatan varsa eğer, ölümsüzsündür Mustafa Kemal gibi.
Bir türkü söylüyorum. Gök mavisi, yıldızlar dolu İçime dağ başını duman almış, uğuldayan rüzgar dinmiş, kesilmiş cihanın nefesi. 9'u 5 geçe Dolmabahçe'de Mustafa Kemal'in uykuya dalmış.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasında dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi.
Başın mı dertte? Beni hatırla, duy beni en sıkıldığın anda. Baştan sona her şeyiyle bu vatan sakın ağlamasın Kasımlarda. Fatihler, Kanuniler ölmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.